Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle beraber e-okula nasıl giriş yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ve sistem e, yeni güncellemiş e-okul sistemine son zamanlarda birçok insan giremiyor arkadaşlar. Ve ben de bununla, bunun hakkında bir video yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. E-okula girdiğimizde sizi e, misal ben e-okula geçen gün girdim. E devlet ile giriş yapmamı istiyor. Muhtemelen sizde de E devlet ile giriş yapmanızı isteyecek. Ve baktığınızda diyor ki velisi bulunduğunuz bir öğrenci bulunmamaktadır. E, aslında e-okulun yani demek istediği şey şu. Bizler artık e-okula eğer kendi e devlet sistemimiz bile olsa giriş yaptığımızda şöyle bir sorun karşımıza gelecek. Eğer e, velisi bulunduğunuz öğrenci bulunmamaktadır. Bunun sebebi şey şu. E-okul bundan sonra diyor ki eğer e-okul bilgileriniz sadece velinin tarafından görülebilir. Sadece velin görülebilir. Çok saçma bir şey ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani demek istediğim şey şu. E-okula girmek istiyorsanız yapmanız gereken şu. Kendi e, e-okulunuza gireceksiniz. E-Devlet'e atacak sizi. E-Devlet'e attıktan sonra veliniz olan ya da anne ve babanızın herhangi birinin E-Devleti ile girmek zorundasınız. Aksi takdirde e-okula giriş yapamazsınız. Yani herhangi bir oradan velinizin, misal babanızın E-Devleti ile giriş yaptınız. Babanız ondan sonra orada Milli Eğitim Sistemi Bakanlığı bilgileri diyecek. Orada sizin adınız çıkacak. Oradan kendi e-okulunuzu artık öyle görebileceksiniz. Sistem bu arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.